Sen ne yaptın yüzünü öyle? Yüzünü mü boyadın?
Evet.
Evet, ne oldun peki?
Benim.
Venom oldu. Kırmızı Venom mu oldun sen?
Evet.
Kim boyadı yüzünü?
Abi.
Abi boyadı.
Evet.
Ay, bakayım bakayım suratına. Görmüyorum ki suratını.
Hı.
Arkana yaslanırsan görebilirim bence.
Hı.
Evet, çok korkunç gözüküyorsun.
Hayır.
Ay, Venom. Çok korkunçsun Venom.
Ben Takuşçu dedi bana.
Su getireyim sana. Allah Allah. Ben garson muyum? Bak bakayım, garsona benziyor muyum?
<laughs> Hep dön dön.
Garsonun başka neyim?
Annem. <laughs>
Annensin. Başka neyinim?
Annem.
Başka?
Annem.
Hmm, başka hiçbir şeyin değilim yani.
Başka bir şeyim bazı.
Hmm.
Üçümü çekip kendim annem.
Sen benim aşkımsın.
Bak gördün mü abi bana neler söyledi.
Aşkım. Aşkım.
Aşkım. Bak abisine sorayım. Ben senin neyinim oğlum?
Doktorum, aşkım, gülüm, annem, ondan sonra hemşirem, her şeyim.
Oy canım benim. İlk göz ağrım benim.
Canım.
Allah'ım ya Rabbim. Keyfe bak keyfe. Sodasını da içiyor. Oh, tam büyük adam. Dersin başlayana kadar molanı verdin mis gibi.
Sen de kameraman oldun.
Ne yapayım? Beni kameraman yaptınız.
Bizim bizim videolarımızda da, ondan sonra Instagram videoda da, yani kamera. Nasıl kameracı oldun yani? Kameramansın sen her şeyde.
Evet evet ben kameraman da oldum anneciğim. Anneliğime bir şeyim daha eklendi yani. Bir de kameraman oldum senin sayende. Bir senedir YouTube kanalı YouTube kanalı diye kafamın etini yediğin için artık pes ettim.
YouTuber'sın bir de.
Mutlu olun diye artık anneler ne yapacağını şaşırıyor işte çocuklarının.
YouTuber'ın işte YouTuber olduk, ne kadar güzel.
Bakalım bu küskün böcük ne yapıyor? Küskün böcük yüzünü sürme oralara.
Anne. Anne. Anne.
Bakayım.
Anne.
Aa, salıncağımı boyayacaksın. Kaldır kafanı göreyim. Bakayım bakayım bakayım. Bakayım vallahi salıncağım boyanacak. Bakayım suratına. Lütfen lütfen lütfen. <gasps> Küstüm o zaman. Tamam, çekmiyorum seni. Çekmiyorum seni.
Neden boyadım?
Aa, boyamamış benim oğlum.
Boyadım.
Boyadın mı? Evet sevgili takipçilerimiz, salıncağımız da Hakk'ın rahmetine kavuştu çok şükür.
<laughs> Arkadaşlar her şeyi yapıyor.
Maşallah. Evet, her tarafımız boyanıyor arkadaşlar. Her tarafımızı boyuyorlar maşallah.
Maşallah arkadaşlar. Ben bir şey boyamıyorum arkadaşlar. Ben büyüğüm yani böyle. Tek başıma her şeyi hallediyorum. Hiç büyüklere ihtiyacım yok.
Mi-, Miranda öyle diyor ama arkadaşlar hiç işim gücüm bitmiyor ikisinin sayesinde.
Çık. Oturma yanıma.
Hem çok tatlılar hem de çok afacanlar.
Annemi
Sağ olun efendim.
Bütün gün beni çalıştırıyorlar. O yüzden
çağırın.
Sağ olun efendim.
beni şu an garson da yaptılar.
Sizin afacanlarınızdan bize bulaştı.
Evet evet kesinlikle öyle. Ben afacanmışım şimdi. Bir de afacan oldum. Anneliğime bir de afacanlık eklendi. Çok şükür. Hayırlı uğurlu olsun yani.